Düdük çaldı, maç başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Gaspar. Vorobyovas. Traore. Şimdi kontra atak şansı yakalıyorlar.
Tehlikeli olabilir.
İleri oynadı. İyi karşıladı rakibini. Kaleciden 3. bölgeye doğru uzun bir top. Ters kanada döndü. Ve Sane. Sane. O noktada iyi çekti topu. Hala sürüyor şansları. Ve bir şut. İkinci bir fırsat şimdi. Kaleci izin vermiyor. Duhane. Vorobyovas. Duhane. Andy. Ahmet Al-Sebai. Bir pas. Doğrudan dışarı gidiyor top. Kaleyi bulmuyor. Atağın yönü değişti. Pas yerini bulacak mı? Loresane. Sol kanattan etkili geldiler. Orta şansı arıyor. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Evet hocam. Traore. Martin Lapenya. Deli. İki takım da henüz gol bulabilmiş değil. O noktada bir top kaybı. Abdülkerim Bardakçı forvet hattına doğru. İleri uzattı. Martin Lapenya. İleriye doğru uzatıyor. Pasın geçmesine izin vermedi. Gaspar. Vorobyovas. Abdülkerim Bardakçı kaldırdı kafasını öne doğru. Şutunu çekti. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor. Sarı Kırmızılar golü buldu. Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı Kırmızılı kafilede büyük sevinç var.
Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Bir farklı üstünlük sağlıyor. Açılışı yaptılar. Vorobyovas. Şimdi pasını aktarıyor. Duhaney. Martin Lapenya. Rakip topu bırakmıyor o noktada. Savuşturuyor tehlikeyi. Tekrar kazanıyor kaybettiği topu. Güzel hareketler. Şutunu çekti. Dışarı gitti. Abdülkerim Bardakçı ileri uzattı pasını. Torreira. Top onda kaldı şimdi. Şimdi Sane.
Vur oğlum.
Bir kafa. En son dokunan kim orada? Evet, out kararı çıktı. Kaleci vuruşu yapılacak. Koli. Maçta temponun biraz düştüğü anlardayız.
Tempo düştü, sakinleşti oyun.
Düştü hocam. Martin Lapenya. Galatasaray mücadeleyi 1-0 önde sürdürüyor ve rahat top çeviriyorlar. Taç atışıyla oyun sürecek. İstediğini yapamadı orada. Defans müsaade etmiyor. Gabriel. Top kalecinin. Tehlike doğabilir. Çizginin dışına çıktı taç. Torreira. Topu kaybetti, top kaybı geldi. Osimhen vuruşunu yaptı. Yokladı kaleyi ama olmadı.
Deneme güzel.
Kaleyi bir anda yokladı fakat sonuç alamadı. Ahmet Al-Sebay.
Hakemin düdüğü ilk devreyi bitiriyor. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. İlk yarı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
İyi niyetli, organize bir oyun vardı sahada. Ama ben ikinci devrenin gollerle birlikte çok daha keyifli geçeceğini düşünüyorum Arda.
Evet hocam, bakalım göreceğiz. Galatasaray ilk 45 dakikayı 1-0 önde kapatıyor. Soyunma odasına mutlu giden taraf oluyor. İlk yarı skoru 1-0. Ve ikinci yarı başlıyor. Galatasaray bir farkla önde. Duhane. Traore. Bir pas. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı ileri uzun oynadı. Leroy Sané. Eren. İçeride top bekleyen isimler var. Torreira. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Duhane. Ahmet Al-Sebay. O alanda bir top kaybı. Derik. Bir şut. İyi yükseldi. Gol! Gol oluyor, gol! Gol geliyor. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz. Şimdi fark 2. Mücadele tüm hızıyla, tüm heyecanıyla sürüyor. Köşe vuruşundan içeriye kesilen top golü de getirdi. Hocam ne diyorsun?
Köşe vuruşlarında genelde etkili olan bir takım zaten.
Evet hocam.
Güzel bir gol geldi.
Ağzına sağlık hocam. Evet, maça dönüyoruz. Heyecan sürüyor.
Galatasaray golü buldu. Farkı 2'ye çıkardı ve skor 2-0 oldu.
Resmen goller ben geliyorum demişti. Atak girişimleri zaten sıklaşmıştı. Goller ben geliyorum diye bağırıyordu.
Evet hocam, kesinlikle. Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir. Sağ kanada bir pas. İçeri kesti şimdi. Müthiş yükseldi. Top ağlara gidiyor. Gol! Gol geldi. Gol oldu. Tribünler coşkulu. Müthiş bir ambiyans var. Büyük bir avantaj sağlıyorlar bu golle birlikte. Rakibin direnci çok düşecek bu golden sonra kuşkusuz. Bu golle birlikte fark gitgide açılıyor. Peş peşe arka arkaya goller izliyoruz. 3 oldu. Topu alır almaz hemen baskı geldi orada. Doldurdu şimdi uzun bir top. Yapıyor ortasını. Çok kritik bir zamanlamayla kesti topu. Andy. Taç. İçeri aktarıyor şimdi. Ahmet Al-Sebai. Martin Lapenya. Galatasaray 2 gol buldu üst üste. Duhane. Traore. Osimhen. Vesane. Eren. Torreira. Singo. Boşluğu gördü. Atağın yönü değişti şimdi. Bir kafa.
Gol mü?
Şutundan sonuç çıkmadı. Taç.
Singo. Torreira. Eren. İleri uzattı. Topu aldı. Değerlendirebilecek mi? Galatasaray topu tekrar kazandı. Eren. Doğrudan ileriye uzun bir top. Topu gelişi güzel bir şekilde uzaklaştırıyor. Eren Elmalı kesti, yükseldi. Son vuruşu kötü oldu. İyi vuramadı. Deli. Vorobyovas. Skor 3-0 ve artık buradan geri dönüş yok gibi görünüyor. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Koli. İleri oynadı. Ve oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Ahmet Al-Sebay. Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, sertleşti oyun.
Sertleşti. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Şimdi pasını aktarıyor. Şimdi kaleye bir vuruş. Uzaklaştırdı topu. Lemina. Derrick. Ve Mario Lemina. Kaleye doğru. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona eriyor. Galatasaray göze hoş gelen güzel bir oyun sergiledi bugün. Her şey istedikleri gibi oldu. Rakip takımın formasyonlarına iyi çalışmışlar belli ki. Bunu bugün çok rahat gördük sahada. Maçın başından beri topu iyi kullandılar ve çok temiz bir galibiyet aldıklarını söylesek yanlış olmaz. Evet, değerli yorumlarıyla maça renk katan hocamıza çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim Arda.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik artık. Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, şen kalın.